Merhaba Fahri. Evet, şimdi gelecek sene Ağustos 2023'e buradan seslenmek istiyorum. Neler yapabilirsin bu YouTube kanalında? Bu kanalı bir üst düzeye nasıl taşıyabilirsin? Bununla ilgili biraz böyle aklımda neler varsa biraz paylaşmak istiyorum. Meraklarının peşinden gitmeye devam et. Düzenli, bol sayıda video atmaya devam et. Atabildiğin kadar. Her gün atacağım diye uğraşma bence. Biraz haftada 3-4 tane yapsan yeter diye düşünüyorum. Ama her gün yapmak istiyorsan da yap yani. Hani kimse zannederim bunun bir zararı olmaz diye düşünüyorum çok fazla. İzlemeyen de izlemez. Her gün yani sen her gün atacağım diye üzerine bir yük olmasın ama bu. Yani içinden geliyorsa aç. İçinden geldiği zaman kısa da olsa böyle kısa videolara biraz ağırlık ver. Yani çok uzun konuşuyorsun. Konuşmaya başladığında bitmiyor. Biraz böyle daha kısa videolara da odaklan bence. Daha böyle uzun yapacaksan da tam uzun yap mesela. Yani bir ara hayal atölyesinde 3 saat hayal atölyeleri yapmışım bak mesela ben öbür kanalda. Yani yaptım uzun konuşmayı, demek ki yaptım mı yapıyorum, seviyorum. Yani bunu hiç yapma demiyorum ama kısa ve potansiyeli yüksek videolara ağırlık vermelisin bence Fahri. Yani bunu hem burada YouTube Shorts olarak basabilirsin mesela, hem TikTok'ta böyle bir belki format belirleyebilirsin. Mesela bir dakikada dersler versen, mikro dersler. Bir dakikalık mikro dersler serisi. Bak bu çok güzel. Bir dakikalık mikro dersler serisi. Neler verirdin? Böyle bir başlık çok var aslında. Ama burada sorun şu. Çenen senin açılması zaman alıyor. Bir dakikada dersi toparlamak çok zor. Çok seçici olman gerekiyor. Script'inin önünde net yazılı olması gerekiyor. Outline'ının çok net olması gerekiyor. Şaşırtman gerekiyor. Toparlaman gerekiyor. Bir dakikada hikayeni anlatman gerekiyor. Bu çok zor. Yani bunu nasıl başarabilirim acaba? Bununla ilgili yeni deneyler yapmak istiyorum. Önümüzdeki sene boyunca. Umarım bunu hayata geçirebilirim. Boş hayaller bunlara devam et Fahri. Şu an 17'desin. Bu çok ilgi görmüyor bu videolar. Çok izlenmiyor ama senin için bunların önemi var. Hayal gücü çünkü çok önemli. Bu 99 Creative Adventures kitabından esinlendiğimiz maceralar bunlar. O maceraları bir nevi uyguluyoruz aslında. 17 tanesini bitirmişiz. Bunlara devam et ya, yarıda kalmasın diye düşünüyorum. Her sene böyle 20-30 tane çeksen bile birkaç seneye bunları bitirirsin yani. 99 tane çekmiş olsam mesela çok içim rahatlayacak yani. En azından bir seriyi başladım bitirdim demiş imkanı olacaksın. Zira çok başlayıp bitiremedim çok fazla şey var. Bunun için biraz kendime de kızıyorum. Mesela Zeitgeist'te başladım bitiremedim arkadaşlar. Gerçekten enerjim yoktu. Zeitgeist'ı devam ettiremedim yani. Cemal de zaten çok yoğundu. Bir de ben çok yıprandım. Çok zorlayıcı bir programdı. Alışık olmadığım bir formattı. Kimse de izlemedi. Kimse de devam etti, ciddi buna devam etmen lazım diye hesap da sormadı benden. Demek ki bunun Sona ermesi gerekiyormuş yani. Zeitgeist bir sene bile süremedi ne yazık ki. Ama sürseydi düşünüyorum mesela tarihe ciddi not düşeceğim. Tek kişilik böyle belgesel gibi bir formatım vardı ya. Yani ne kadar güzel bir formattı aslında. Tarihe gömülmüş oldu. Buna hep hüznünü yaşayacağım. Şu anda pişman mısın derseniz bir yandan pişmanım bir açıdan. Zeitgeist'ta keşke devam etseydim. Her sene şu anda bile mesela gündemi yorumluyor olurdum falan. Ama işte bende o gazeteci kumaşı yok. Yani gazeteci olmak istemiyorum ben. Beni çok yıpratıyor. Ya da yorumcu olmak istemiyorum. Çok yıpratıyor beni. Bir de gündemler çok negatif gerçekten. Bunu araştırıp koyarken neyi nasıl diyeceğim, daha dengeli mi söylemem lazım bilmem ne. Bütün bunlar stres, çok stres yapıyor yani. Ben onu kaldıramayacağımı düşündüğüm için Zeitgeist'e elveda dedim. Umarım onun yerine böyle daha güzel seriler çıkartabilirim. Beni heyecanlandıracak seriler çıkartabilirim. İşbirliklerine daha yoğun devam etmek istiyorum YouTube kanalımda. Yani başka kimlerle program yapabilirim? Bunu düşünüyorum bir taraftan. Hakikaten beni ileriye taşıyacak ve benim merak ettiğim şeyleri öğrenebileceğim kişiler arıyorum. Özellikle de sanatçılar ve girişimciler. Yani bu kanalda önümüzdeki seneden itibaren böyle sanatçıları ağırlamak istiyorum. Birincisi. İkincisi girişimcileri ağırlamak istiyorum. Yani girişimcilerin hani yaşadıkları problemler, yaşadıkları olaylar, deneyimleri, nereden nereye geldikleri, nereye varmak istedikleri, nasıl iş kurmuşlar, kurdukları işin hikayesi. Hani böyle tanıdığım girişimciler de var. Çok böyle hani örnek aldım. Ama bu girişimcileri çekebilmek çok zor. Çok yoğun oluyorlar. Bir de kanalda çıkmak istemiyorlar birçoğu. Dolayısıyla böyle hakikaten çıkmak isteyen bu kanala ve benimle konuşmaya hazır olan girişimci ve sanatçılar varsa arkadaşlar, siz de bunlardan biriyseniz lütfen bana yazın, yorumlara yazın, neyse. Sizlerle program çekmeyi çok isterim. Hikayenizi öğrenmeyi çok isterim. Belki bunun yeni bir formatını üretmek isteyebilirim bu sene. Yani buna yeni bir isim vermemiz gerekir tahminim. İş hayatından kişilerle de konuşabiliriz. Ama asıl benim odağım böyle girişimcilik ve sanat. Yani sanatçılar ve girişimcilerle daha çok zaman geçirmek istiyorum. Ben öğrenmek istiyorum onlardan. Benim için de çok iyi olacak diye düşünüyorum. Master class'ları falan izlemek istiyorum. Onlarla ilgili videolar üretmek istiyorum. Master class videoları çok güzeldi çünkü. Böyle bu tür yeni açılımlar, yeni atılımlar yapmak istiyorum arkadaşlar.
Biraz böyle daha viral olabilecek, çok daha faydalı olabilecek, kalıcı, evergreen diyorlar ya, evergreen içeriklere biraz daha ağırlık vermem lazım. İngilizce nasıl öğrenirsin falan gibi şeyler vardı ya. Yani bunun hem akademik versiyonlarını, yazma, mesela yazma serisi, yazma becerileri, bunları paylaşabilsem. Ya da mesela canlı bir hackathon yapabilsem. Asset Creation Hackathon. Bak bu benim en büyük hayallerimden biri aslında. Bu kanalda yapabilirim belki böyle bir şey. Asset Creation Hackathon. Varlık üretimi maratonu oluştursak arkadaşlar mesela. Yani bu kanalda ben başlatacağım maratonu. Mesela ben üretiyorum her gün. Siz de üretin diyeceğim. Ve bunu canlı yayınlayacağız mesela. Bir seri yapacağız. Her gün atıyorum 10-15 dakika ben bunu canlı yayınlamam lazım. Ne yaptığımı mesela falan gibi. Bunu mesela bir süre boyunca bunu hackathonları siz de yapacaksınız bir taraftan. Siz de üreteceksiniz. Hep beraber üreteceğimiz yoğun üretim hafta sonları falan yapsak mesela. Arada hafta sonu 54 saatlik startup weekend oluyor ya. Onun gibi oturup mesela canlı yayınlayabiliriz bunu. Sanat eserleri üretelim. Karalama yapalım. Yazalım, çizelim. Yazı şeysi olsun. Yazı kampı olsun. Yazmak isteyenler bir araya gelsin. Bu akademik yazı falan da olur. Medium'da yazmak isteyenler de olur. Böyle hep beraber aynı anda çalışalım. Zoom toplantıları falan yapalım gerekirse. Böyle şeyler denemek istiyorum arkadaşlar. Bu tür şeylerde işbirliği yapmak isterseniz bana yorumlarda yazın. Takip edin bunu. Belki hani beraberce hayata geçirebiliriz diye düşünüyorum. Böyle çünkü birçok projeyi tek başına yapamıyorsun ya. Yani kafa benim çok dağınık zaten. Gerçekten işbirliği yapmaya ihtiyacım var. İşbirliği halinde yaparsan o zaman hem ben hesap verir konumda oluyorum. Birine söz vermişim çünkü. Buluşmam gerekiyor, yapmam gerekiyor. Daha bir hani şey yapmış oluyorum bunun için. Kendimi de bir kontrole sokmuş olmak istiyorum o açıdan. Ama böyle doğru insanlarla yapmam lazım. O doğru insandan da kastım şu. Gerçekten beni heyecanlandırabilecek, gayretli, böyle yenilikçi, vizyonu olan, böyle girişimci, sanatçı falan kişiler lazım bana ki ve düzenli zaman ayırabilecek. Yani düzenliden kastım en az ayda bir kere. Yani bu şekilde bir vizyonunuz varsa arkadaşlar, beraber bir şeyler yapalım derseniz lütfen bana yazın. fahrikarakasas@gmail.com e-mail adresimde. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Böyle arkadaşlar, yani bu kanalımı daha ileriye, daha iyi bir yere taşımak istiyorum. Bununla ilgili aklımdaki şeyleri de söylemiş oldum. Gelecek sene Fahri bunları yapabildin mi? Ne kadar yapabildin?
Bunları ben bir soru olarak ortaya koyuyorum. Umarım gelecek sene böyle yepyeni heyecanlar üretmiş olursun. Yine gündemi böyle taze taze güzel paylaşmış olursun. Yeni teknolojilere olan merakını devam ettirirsin umarım. Derslerinde yeni açılımlar oluşturabilirsin umarım. Bunların videolarını atabilirsin umarım. Yepyeni seriler Medium'da yazabilirsin umarım. Bunların videolarını umarım yaparsın. Yeni eğitimler verirsin umarım, böyle heyecan dolu. Yeni heyecanlarının, yeni öğrendiğin şeylerin peşinden gidersin umarım. Böyle bol sayıda kitap okursun umarım. Onlarca kitap okumak istiyorum ve bu kitaplarda duyduğum heyecanı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bütün bunları yapmak istiyorum da zaman az, ömürler az yani. <laughs> Hangi birini yapacağım? Ben de bilmiyorum. Yani öyle ne denk gelirse, şu kamerayı açtığımda o anda ne denk gelirse istediklerimin böyle %1'ini falan yapabiliyorum arkadaşlar. Yani öyle diyeyim size. Ya da %1 kalitesinde yapabiliyorum. 100 katı daha kaliteli yapmak istiyorum ama ne mecalim var, ne halim var, ne zamanım var. Hiçbir şeye yetmiyorum yani. Yetemiyorum. Onun için böyle bu kadar, olduğu kadar yapıyorum arkadaşlar. Uydur, kaydır, koy kenara. Bak bu felsefem benim bu. Artık bence bunu siz de hayatınızda uygulayın. Çok faydasını göreceksiniz. Uydur, kaydır, koy kenara. Uydur, kaydır, koy kenara. Siz de tekrar edin benimle. Uydur, kaydır, koy kenara. Bak eser vermenin yolu bu arkadaşlar. Mükemmel olsun diye uğraşırsan bir ömrün geçer. Ölürsün gidersin. Bak ciddi söylüyorum. Bu çok acı bir şey. Mükemmel olsun diye uğraşırsan hiçbir şey yapamazsın. Mükemmel kitabı yazayım diye ben 15 sene kitap yazamadım yani. Mükemmel kitabı yazayım diye dedim. Mükemmel kitap yazayım. Hiçbir şey yazamıyorsun yani. Mükemmel bir şeyim olsun. Girişimim olsun. Yok, mükemmel olmuyor işte. Bir yerden başlayacaksın. Yolda öğreneceksin ya. Şimdi hemen başlayacaksın. Hemen. Yarına bırakmayacaksın yani. Ufacık başlayacaksın. Kendine söz vereceksin. Ya şimdi başlıyorum. Al, aç defterini, yaz planını. Şu anda yapacağım. Bana iyi gelecek. Hemen yapıyorum. Başlayacağım. Uydur kaydır olacak bak. Uydur kaydır koy kenara. Felsefemiz bu arkadaşlar bak. Ben böyle yapacağım doğrusu. Yani uydur kaydır koy kenara. Bu önümüzdeki senede böyle bir sürü eser vereceğim. Bir sürü eser vermeyi düşünüyorum. Bunlar birçoğu uyduruk olacak. Bak baştan söylüyorum bunu da size. Uyduruk olmasını kabullendim yani. İstediğim kafamdaki ideale ulaşamayacağımı biliyorum çünkü artık. İdeal olmasına gerek yok. Bir yerden başla ya. Boş ver. Ya ömürler kısa, geldik gidiyoruz. Geberip gideceğiz. Yani şu baki hoş kubbede bir hoş seda olsun yani. Boş ver. Ne söyleyeceksen söyle. İçinden geçtiği gibi konuş, davran. Kendin ol. Paylaş. Yalnız değilsin bu yolculukta. Bizimle paylaş. Hikayeni paylaş. Bak biz de senden çok şey öğreneceğiz yani. Onun için hemen harekete geç.
Hemen şimdi harekete geç. Ufak da olsa uydur, kaydır, koy kenara. Arkadaşlar felsefem bu. Videonun başlığı da bu olacak herhalde. Uydur, kaydır, koy kenara. Evet, bakalım 2023 Ağustos'ta bu konularla ilgili ne düşünüyor olacağım? Bunları yapabilecek miyim YouTube kanalımda ve diğer girişimlerimde? Bunları da konuşuruz gelecek sene. Gelecek sene görüşmek üzere bu video serisinde. Bu videoya cevap üreteceğim arkadaşlar. Gelecek sene Ağustos 2023'te ne olacağım? Nerede olacağım? Çok merak ediyorum. Dünya nerede olacak? Türkiye nerede olacak? Çok merak ediyorum. Hakikaten çok merak ediyorum. Gelecek sene nerede, ne yapıyor olacağız? Fıttıracağım merakımdan hatta. O kadar merak ediyorum yani. Umarım daha iyi bir yerde oluruz arkadaşlar. Umarım daha güzel şeyler başarmış oluruz. Daha az dertli oluruz. Bu ekonomik krizden bir nebze umarım sıyrılmaya başlamış oluruz. Gelecek sene umarım böyle daha güzel bir dünyadan ve Türkiye'den konuşuyor oluruz. Böyle bu umutlarla videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz, izlediğiniz için. Hoşça kalın. Gelecek sene görüşmek üzere. Bu videoya cevap yapacağım gelecek sene. Hoşça kalın.